Selamlar. Selcuksplayer kanalındasınız. Rehber serimizin 3. günündeyiz. Bayağı sağlam bir comeback attık. Onu yok ettik. Bize saldıran İsveç'i. Şu an Danimarka'ydı sanırım. Norveç, pardon, Norveç. <laughs> Ne alaka Danimarka? Neyse, Norveç bayraklarından dolayı herhalde karıştırdım. Benziyor ya, bakın şöyle. Şununla şu. Norveç bizi, ya bot olan Norveç yoracak gibi duruyor ama onu da hallederiz. Yani İsveç'i yok etmek için, yani tüm ordum, neredeyse tüm ordumu kaybettiğim için 3 tane çantadan birlik bastım. Üçü de şundan. Mekanize piyade var ya hani şundan. 3 tane şundan bastım. Bu birlikten bastım. Çantadan. Bir de yanlış olmasın 4-5 tane de kart bastım. Kaynak olarak. Onun haricinde hiçbir şey kullanmadım. Altın vesaire. Sıfır kullanımı. Altın 15K altını başka bir oyunda kullandım. Onu da göstereceğim size. Orada işler pek düzgün gitmiyor. Bayağı yoğun oralar. Göstereceğim onları da şimdi. Şimdi buraya dönecek olursak bayağı bir iyi ilerliyoruz. Zaten bir tek zorlayan oydu. Orta Rusya'yı yok ettik. Sanırım diğer ülkelerde AFK'ya düşmüş ama yani İtalya iyi gidiyor. İspanya aktif, İspanya, İtalya, Türkiye aktif. Türkiye'de daha buraya almış başkenti. Yani korunması açısından. Rusya'da aktif gibi. Bakalım. Yani şuraları alırsam şöyle Rusya'ya dair şöyle şuraya alırsam daha hiçbir ordu benim önümde duramaz. Uçak basarım full. Yani 20 tane uçak basarsam ho ho ezip geçerim hepsini de. Artı tabi tank basacağız. Piyade komando basacağız. Onları ilerleyeceğiz. Buraya çok bakamıyorum çünkü başka bir map'teyim. Orası bayağı bir heyecanlı geçiyor. O yüzden buralara pek bakamıyorum dediğim gibi. İsyan etmiş. Tekrar şöyle bir yapalım. Tamam. Şimdi 3. gün rehber serimizin ancak oyunun 5. günü. Ne yapıyoruz? Bakınız. Tabi biraz geriye sardık. Sanayileri artık en fazla 7. gününde benim gibi aksilik yaşamazsanız, sakin sakin gelişirseniz diye diyorum. Aksilik yaşarsanız artık yapacak bir şey yok. Bakın ben her yere sanayi inşa ediyorum. İlerliyorum da buralara. Şimdi siz en fazla 7. günde sanayileriniz, yani ana şehir sanayileriniz, ana şehriniz 5 tane şehir var. Onlardaki sanayileriniz en az 3. 4. seviyeye ulaşmış olması lazım. 4. 7. güne kadar.
Çünkü bu zamana kadar sanayinizi geliştiremezseniz geride kalırsınız. Sırf orduya yatırım yapmak mantıklı değil. Böyle bir 30-35 ordunuz olursa en azından ülkeyi savunacak kadar ordunuz olması sizin için yeterli olacaktır. Gerisi aşırıya kaçmak olur ve orduya yatırım yaptığınız için kaynak eksiğiniz olur. Bu yüzden 30-35 birlik üretip duracaksınız. Sadece yatırım, sadece iş gücüne yatıracaksınız. Kaynaklarınızı sanayiye yatıracaksınız. Yani günlük kaynak gelirinizi bayağı bir arttırmanız gerekiyor ki diğerlerine, yani güçlü ülkelere karşı hayatta kalabileceksiniz. Şimdi ben niye kendimden emin konuşuyorum? Çünkü burası Avrupa haritası. Yani toplasan 5 ülke var. 5'i de güçlü desen ben zaten en arkadayım. Yani sırtımı denize ve Rusya'ya dayayacağım. Rusya'yı aldıktan sonra sırtım komple sağlam olacak. Tüm ordum şu bölgede olacak. Şöyle. Burada birazcık. Tamamı burada olacak. Yani ben arkadan birlik üretip üretip öne süreceğim. Şimdi Türkiye yapacak olursa Türkiye 3 tarafından gelebilirim ben. Çünkü ordularım şöyle gelecek, böyle gelecek bunlar. İtalya da aynı şekilde. İtalya zaten donanmam varsa ezip geçerim. Türkiye'de donanmayla zorlayabilirim ayrıca. Yugoslavya ile Türkiye sanırım koalisyonlara bakalım ne durumdalar. İspanya, Türkiye, Libya. Libya AFK kalmış. İspanya ile Türkiye. İtalya var bir tek. Bir de Rusya var. İtalya ile koalisyon olabilir miyim? Yugoslavya'da var. Olmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Gerek yok. Pataküte dalacağım herkese. Hepsini eleyip geçeriz. Şimdi sanayileri dedik yükseltmeniz lazım. Araştırmaları da ihmal etmemeniz lazım. Ne öğreteceksiniz, hangi yoldan gideceksiniz onlara da ağırlık vermeniz lazım. Şimdi ben piyadeyi araştırmıştım. Komando araştıracağım şimdi. Daha açılmadı da. 8. günde açılacak. Topçumuz zaten araştırılmış. Şu topçudan bırakacağım. Bunu öğretmeye başlayacağım artık. O yüzden bunu araştırıyorum. Tanklar, ağır tanklara geçeceğiz. Ancak onun için önce ne lazım? Metal lazım. Satın almayı da göstereyim eğer bilmiyorsanız şayet. Oyun çok yavaş yükleniyor. O yüzden hala açılmadı net olarak. Şimdi 9000 para diyor. Oo, yetmiyor paramız. Neyse, paramız yettiği kadar alıyoruz. Parayı sıfırlayacağız herhalde şimdi. Evet. Bekleyeceğiz. Şimdi ben nasıl alt edebildim İsveç'i? Oyun bana bir şuradan bir de şuradan sanırım kaynak desteği verdi. Yani orayı ele geçirirsen dedi sana kaynak veririm dedi. Ben de ele geçirdim. Bir tane de şurada var mesela. Burayı da ele geçirirsem oyun bana bayağı bir kaynak verecek. En az 4K. Bu zamana kadar aldığımdan bahsediyorum. Üst limitte 10K'ya kadar gidebiliyor bu. Bu da bayağı bir etki ediyor tabii ki de. Şimdi gelelim Sıradaki konumuza. Ağır silahlara. Yani tank savar olsun, topçu olsun, hava savunma olsun, bunlardan bahsedeceğiz bugün kısaca. Yani tank savar nedir? Tank savar adı üstünde tank savar, yani tanklara karşı kullanmanız için ideal birliktir. Yani düşman tank ağırlıklı ilerliyorsa siz tank savar üreterek onu kolayca durdurabilirsiniz. Tank savarlar savunma birlikleridir. Yani savunmada daha çok etki gösterirler. Ancak saldırıda da kullanabilirsiniz. Ancak bu birlikler birazcık yavaştır. Seviyeleri arttıkça zaten etkisi de arttığı için çok daha kuvvetli olacaktır. Bunlar da maksimum 6 seviyeye kadar yükselebiliyor. Topçular. Topçular oyunun olmazsa olmaz birlikleri bunlar. Topçu gücünüz fazlaysa siz 1 değil 3-4-0 öne geçiyorsunuz. Yani mesela ben burada, pardon yanlış yere tıkladım. Ben burada mesela şuradan, onun birlikleri şuradaydı İsveç'in. Ben topçuyla bütün günü vurdum onları. 5 tane topçuyla bütün günü vurdum. 4 miydi 5 miydi öyle aşağı yukarı. Bütün günü vurdum ve günün sonunda canları yarıya inmişti. Ben görmüyordum neye vurduğumu, kaç birlik olduğunu. Ben sadece vuruyordum. Çünkü yaklaşmak riskliydi. Ne kadar yaklaşırsan o kadar sürpriz saldırı yeme riski vardı. O yüzden de ben uzak tuttum. Görmüyordum. Ancak yaklaşık 150 canı varmış. 70'e kadar indirmişim ben onu. Yani demek istediğim, topçu mesafeyi koruyabilirseniz topçuyla topçu çok etkili birliktir. Çoğu savaşta topçu kaderinizi belirler. Topçu fazla olan oyunu kazanır. Tabii ki de sadece karadan ilerlerse oyun. Ya da onun da topçusu fazlaysa o kazanır. Sizin topçunuz fazlaysa siz kazanırsınız. Eğer hızlı birlikleriniz varsa onun topçusunu alt edebilirsiniz. Ya da milis gibi şöyle milis gibi ya da komando gibi birlikleriniz varsa daha önce de bahsettiğim gibi gizlice görünüp topçunuzu imha ederler. Ya da aynı şekilde siz onun topçusunu imha edebilirsiniz gizlice. Ancak milis yok diyelim ya da milisi var, sıkıntı yok. Sizin topçunun yanında milis vardır, komando vardır ya da zırhlı araç vardır. Yani gizli birlikleri ortaya çıkan birlikler. Topçuyla onu rahat şekilde mesafeden vurabilirsiniz. Ya da topçuyu şöyle kullanırsınız. Önüne ordu dizersiniz. Yani mesela 3-4 tane birlik önde koyarsınız. Topçuyla arkadan vurursunuz. Önde sizin birlikle onun birliği, düşman birliği savaşıyorken bile topçu size arkadan destek vererek sizin savaşı kazanmanızı sağlayabilecektir.
Şimdi motorlu topçu sistemi bu. Bu da aynı topçunun işlevini görüyor ancak daha hızlıdır. Çünkü topçu iki tekerlekli ilerlerken motorlu topçu olduğunda artık motorlu taşıtın üzerinde duran topçu bu. Yani aynı topçuyu motorlu taşıtın üzerinde hareket ettiriyorsunuz. Ve bu da size ekstra bir hız sağlıyor. Etkisi de aynı, gücü de neredeyse aynı ancak hızı oldukça yüksektir. Yani hava savunmalarına karşı da ekstra saldırı gücüne sahiptir bunlar. Şimdi hava savunması. Düşmanın uçakları yani hava üstünlüğü varsa uçak savar yani hava savunma üretirsiniz, bölgeye koyarsınız. Bunları birliklere eşlik eden şekilde göndermenizi tavsiye ederim. Çünkü ayrı gönderirseniz bunların belli bir mesafesi var. O mesafenin dışına zaten etki edemezler. Uçaklar direkt üstünden geçerken onlar direkt ateş ederler. Şimdi birliklerle birlikte hareket ettirirseniz bu birlikleri uçak saldırılarına karşı birliklerinizi korumuş olursunuz. Birliğiniz de hasar alır ancak düşmanın uçağı da hasar alacaktır. Dezavantajı bunlar çok yavaş olan birliklerdir. Topçular gibi aşırı yavaşlar. Çok ağır ilerlerler. Ancak topçuda motorlu topçu olduğu gibi uçak savarda da motorlusu var. Yani aracın üzerinde konuşlandırılmış uçak savardır. Hızları bunların da gayet yüksektir. Ben genellikle ağır tank üretirim. Yanına da birkaç tane hava savunma bu motorlu hava savunmadan ekler öyle gönderirim düşman ordusuna. Eğer uçağı varsa, eğer uçağı yoksa zaten dümdüz ağır tanklarımı gönderirim ben. Çünkü ağır tanklar adı üstünde ağır ilerlerler ancak çok sağlam birliklerdir. Sağlam olmalarına karşın hava saldırılarına da zayıf kalıyorlar. Çünkü ağır ilerledikleri için uçak onları 3-4 kez vurabiliyor. Uçaklar hasar vermesin diye de bu motorlu topçuları ya da motorlu hava savunmaları eşlik ettirerek gönderirseniz rahatlıkla düşmanın uçaklarından da korunursunuz. Diğer birliklerde yani karadaki birliklerden de ağır tanklar sayesinde korunarak hedefe doğru ilerlersiniz. Şimdi burada böyle bir durumla karşı karşıyayız. 4 ülke: İran, Suudi Arabistan, Mısır ve de Suriye. İran daha sahaya girmedi ancak işin içinde o da. Onu da anladık. Harita paylaşmış bunlar birbiriyle.
Valla durumlar çok sıkıntı. Valla seviyesini yükseltiyor lan. Piyadenin seviyesini yükseltiyor ya. <laughs> Valla 2 gündür çok az uykuyla oynuyorum. Sürekli aktifim ama uyuyorum 5-6 saat. O sıra bir şeyler yapıyorlar. Ben anlamıyorum. Bunlar hiç uyumuyor herhalde. Bunlar zombi de dönüşler herhalde. Anlamıyorum. O sıra bir şeyler oluyor. Ve bakın dün şurada 20 birliğim vardı ve toplam 33 birliğim vardı. Uyandım. Bir birlik kalmış şurada. O kadar. Bir tane birlik kalmış. Tahvil basarak, kaynak basarak, bakın tahvilde dipte. Basarak, her şeyden basarak basarak altın basıyorum. 15K altın harcadım burada. Bir sürü çanta bastım. Lan ne yapıyor bunlar, ben çözemedim ya. Bir şeyler yapıyorlar bunlar. Uyumuyorlar bunlar. Var ya, çok dehşet ordu var burada. Yani şurada görebildiğim, yani denizaltı var. Onun sayesinde görebildiğimiz 60'tan fazla birlik var. Artı iki ülkenin, Suriye ve Arabistan'ın ordusu bunlar. Daha Mısır'ın donanması geldi sadece. Şu an ben donanmayı kaçırıyorum. Burada denizaltı üretiyorum. Denizaltıyla saldıracağım vesaire yapacağız. Oho. Yani İran da savaşa girmedi. Ama Mısır girdi artık savaşa. Mısır'ın uçakları burada. Kendisi de geliyordur diye düşünüyorum. Arkadaş var burada, bize yardımcı oluyor. Bana, bizim ekipten bu da. Vallahi sıkıntıyız ya. Ekip yan yana olsak, şöyle 4 kişi bunlar gibi yan yana olsak bunları ezerdik çoktan. Ancak tek başımayım. Artık kaynak desteği sağlanıyor sadece. O da ne kadar kaynak verebilirler ki onlarda. Bir tek Rusya. Ariz'di sanırım. Kardeşim, ismini yanlış telaffuz ediyorsam kusura bakma. O bana sağlam destek veriyor. Ordularıyla geldi sağ olsun. Şimdi burada son savaşı vereceğiz. Son savaş burada olacak. Burada ne olur ne olur. Kazanırız, kazandık, kaybederiz, artık bu haritayı salacağım. Çünkü inanılmaz yoruldum artık. Ne yapacağım bilmiyorum. Çok çabaladık gerçekten. Çok çabaladık. Yani <laughs> ilk defa bu kadar zorlanıyorum oyunda diyebilirim. Velhasıl bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalınız.